Evet arkadaşlar, bugün Bozcaada'ya gidiyoruz.
Evet dostlar, anlık bir karar değiştirerek Bozcaada'ya gitme kararı aldık.
Hayati BFA. <laughs> Evet.
Bugün nasıl olacak bilmiyoruz.
Sevilay da burada. <laughs> Dedi ki neden bu etti akşam yemeği yemeyelim?
Ya biz de dedik gidelim o zaman.
Yani neden yemeyelim? Hiçbir neden bulamadık. O yüzden yoldayız şu an.
Ve yola çıktık. Ama sabah kaçırırsak bu vlog iptal olacağından dolayı bence ben yola bakıyorum.
Aynen. Ben konuşurum şimdi. Arkadaşlar 23 geçiyor. Tam 7'de gemi var. Ona yetişmemiz gerekiyor. Biraz şu an saatle yarışıyoruz.
Şu an asla kurallara uymuyorum dostlar. Hocanın dediğini <laughs> yapın, yaptığını yapmayın diyor tamamen.
Aynen.
Makaslar falan atıyoruz yani şu an. Hiç kurallara uymuyoruz maalesef.
Zaten mesela ben acemi bir sürücü olduğum için bana bunu yap desen de ben yapamam.
Ama sen sürücü değil, sürücü adaysın abi.
Aynen. Gerçi ben kendimi aday olarak da görüyorum. Neyse şimdi burada derdimi şey anlatmayayım şimdi.
<laughs> Bu vlogun konusu kesinlikle o değil.
<laughs> Onu başka bir vlogda anlatacağım. Ehliyet alma sürecim diye. <laughs> Sevilay da burada arkadaş.
Ben hiç mutlu değilim ya.
Sevile'yi kaçırdık.
Bu arada harbiden Sevilay...
Vlogun adı kız kaçırdık olabilir dostlar.
<laughs> Aynen.
Beni kaçırıyorlar. Ben bunu kanıt olarak kullanacağım. Ben gelmek istemiyorum. Hala istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Geyikli'den döneceğim arkadaşlar.
Bu videonun mutlaka sonunu da izleyin. Yarın Sevilay'a dedirteceğim. İyi ki gelmişim abi ya falan diyecek yani. Şu an naz yapıyor. Tamamen naz.
İstemiyorum.
Naz yani. Naz ve trip, başka hiçbir şey değil. Biz 2 saattir ay Sevilay gel falan yapıyoruz. Hoşuna gidiyor.
Kesinlikle hoşuna gittiğinden zaten yapıyor arkadaşlar.
Ya he.
Yani yoksa kesinlikle gelmek çok istiyor.
Ağlıyorum burada.
Bir şey diyeceğim. Sen niye bal mumu heykeli gibi şeysin? Yüzünün rengi. Bal mumu
Nasıl?
Evet, sabah kaçırmıyoruz galiba.
heykeli gibi. Ay bir saniye arkadaşlar, şimdi yolu göstereceğim size.
Doğru okuyorum değil mi?
Arkadaşlar bu arada biz arabaya binmeden önce kanat yedik. Yediğimiz yer leş gibi. <laughs> Duman kokuyordu ve şu an hepimizin üstü leş gibi is kokuyor. Ben üstümü değiştirdim ama hala kokuyor.
Sen ayıp ettin bu arada. Yani biz geç kalacağız diye şey yapıyoruz.
Ben hala kokuyorum yani.
Sen üstünü değiştiriyorsun. Ben bu kesinlikle şey yapmıyorum.
Ya git. Mutlu değilim arkadaşlar. Mutlu değilim.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Pek.
<laughs> Siktir lan.
Biraz
YouTube'da küfür edebiliyoruz değil mi?
Yatayım ben.
Bipleyeceksin mi?
Bilmiyorum, bir bileyim.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Gelmek istemiyordu bu. <laughs> Az önce şey yapıyor.
Şu an yatıyor mu?
Ben gelmek istemiyorum ya deyip yatıyor.
Göremiyorum. Yatıyor mu şu an?
<laughs> Gelmek istemiyorum ya deyip ceketini çıkartıyor. Sonra yatıyor böyle.
ne yapayım? Döndük artık gidiyoruz.
Arkadaşlar beden dili okuma şey varsa içinizde şu kızın Allah Allah.
Telefon düştü. Ama dedim bak virajlar kes.
Sevilay bir baksana.
İyi dönmemiz lazım.
Şu kızın beden dilini bir okuyayım. Bu kızı da hiç gelmek istemeyen <laughs> bir ifade var mı? Bir yorumlara yazın. <laughs> Şu an tamamen yalandan yapıyor.
Evet, paylaşacağım.
Beni alma. Beni alma.
Neden almıyorum? Bir de olayı anlatır mısın?
Ya öldüreceğim şimdi seni. Burada dayak yiyeceksin benden.
Hayır hayır. Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar?
Yiyeceksin şimdi kroşeyi ağzına.
Gelir misin?
Hayır.
<laughs> Sevilay gelir misin? Ne yapıyoruz biz?
Aa, çok güzel lan arkası.
Evet diyoruz sana. Ne yapıyoruz?
<laughs> Çok iyi görünüyor.
Açıklayın hadi.
Ne diyor salak, içimizi yırtıyoruz şurada 2 saat.
Kaçırıyorlar. Mafya. Organ mafyaları.
Hayır hayır, insanlar ciddiye alacak. Aa, tamam, Sevilay'ı boş verdik. Burcu biz ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz şu an?
Arkadaşlar bir insan nasıl zorla getirtilir yani, ben anlamıyorum.
Ya kız kaçırdım. <laughs>
Aynen. Yok.
Bence vlogun adı kız kaçırdım da olabilir.
Yani.
Benim bak bunları paylaşamayacaksın.
Bu da şey kız.
Bir şey söyleyeceğim. Paylaşacağım. Bak kapat.
Arkadaşlar.
Şu an gemiden inmiş bulunmaktayız dostlar ve White'e gidiyoruz.
Yes.
Açıktır iş diyorum. Açıkmış. Herkes öyle dedi.
White is the best.
Düz gideceğiz değil mi bu arada? Ben yolu
Düz düz düz. Amcaya çarpma. <laughs> Sevilay nerede? Burada.
dedi ki beni çekmeyin.
Ya hayatım onu paylaşamayacaksın biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Kara gözlü çingene. Neden söylemiyorsun?
Yandım çingene. Pardon.
Çingenem, çingenem.
Çingene. Kara gözlü çingene. Ben benim sesimi beğenmediğin için sesini açtığını düşündüm. O yüzden söylemedim bu arada. Yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingene. Evet, bu video sayesinde bütün Türkiye benim ne kadar deli bir insan olduğumu öğrenecek. Ama müzik olduğu için duyamıyorsun muhtemelen şu an söylediklerimi. Bu kız nerede? Göster kendini. Yaklaş. Yaklaş.
Çingenem, çingene. Kara gözlü çingene. Deniz çok güzel, hadi yüzelim.
<laughs> Hipotermi geçirme garantili.
Hipotermi geçirme Chanallge'a hepiniz hoş geldiniz dostlar.
Arkadaşlar white. Şurada sağda gök, ay solda.
Bence solda ama.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Full olabilir mi? Çok araba yok mu?
Hayır ya. Oha. Yok yok. Yok yok. Hayır ya. Abi 18 Mart'ı kutlamaya <laughs> gelmiş olamazsınız cidden. Yer buluruz ya.
Dostlar şu an yemeğe geldik. İçmeye geldik daha doğrusu. İçiyoruz.
Arkadaşlar ben Bozcaada aşığı biri olarak anlatmak istiyorum.
Evet.
Keşke böyle soru cevap yapabilsem şu an. Şu an White'deyiz.
Şu an yapamayız ama bir videoda yapabiliriz.
Şu an White'deyiz. Mezeleri tanıtayım mı? Mezeleri tanıtayım.
Tamam bir dakika. O zaman döndürüyorum. Çünkü telefondayım şu an. Hiç kameramda hiçbir şeyimi almadım dostlar.
Sen çek beni.
Tamam.
Kalamar. Brokoli.
Evet.
Utanıyorum şu an.
Evet. Devam et hadi.
Baştan alıyorum şimdi.
Tamam.
<laughs> Kalamar. Bu zeytinyağlı brokoli muhtemelen. Tava.
Yes.
Karpatya. Bu da şey kaşarlı. Ve bir tane daha peynir vardı içinde. Onlu kabak kızartması gibi bir şey. Burada bir tane beyaz peynirimiz var. Burada da bir büyük.
Evet. Çünkü herkesin başında bir büyük olmalı.
Burada da kaçırdığımız kız.
<laughs>
<laughs> Yeni. Ay şunu yapma ya.
Ya ama insanlar gerçek zannedecek.
Bu arada gerçekten biri görse, ciddiye alsa
Evet.
Gerçekten yani.
burada olay çıkar. Polisler gelir.
Bir de biz böyle şey yapalım gel.
Yapma sakın öyle bir şey.
Ben kullanmıyorum.
<laughs>
Haram.
Önümde var ama.
Haram, haram.
Bu da benim, bu da benim.
Evet, bu da benim. Az önce söylediğin her şeyi tekrar kameraya söyler misin?
Söylerim.
Tamam. Az önce, bir dakika tabii sormam lazım.
Ama tekrar aynı soruyu sorman lazım ha.
Sabah ilk uyandığında günü Bozcaada'da batırmak gibi bir düşüncen var mıydı?
Evet. Hayır yoktu. Ama dünden beraber plan yaptığımız için buluşacağımızı biliyordum. O yüzden ne giysem diye bir düşündüm. Sonra dedim ki aman rahat giyindim, tayt giydim, çıktım böyle.
Ne giydin onu söyle. Ne giydin? Evet.
Sonra da bir anda biz döner yiyorduk arkadaşlar. Döner yerken dedim ki Bozcaada'ya neden gitmiyoruz ki? Onlar dedi ki aynen öyle, hadi gidelim.
Evet. Senin peki? Röportajı yarıda kesmedim. Geri döneceğim.
Geliş aşaması mı, geldikten sonra mı?
Geliş aşaması. Mesela var mıydı aklında böyle bir şey?
Hepsi genel söylemek istedikleri.
Asla yoktu. Kesinlikle yol boyu kesinlikle ikna etmeye çalıştım. Beni kaçırdılar zaten. Yani bundan anlamışsınızdır. Ben kaçırıldım. Yardım edin. Hiç mutlu değilim. İsteyerek oturmuyorum.
Mutlu değil. Şekil A.
Ya bunları görmezsek yani mutlu değilim.
<laughs>
Bu mecburiyetten artık. Bunu da silah zoruyla içiriyorlar.
Bana çevir. Arkadaşlar Sevilay'ı mecburi olarak Bozcaada'ya getirdik. Rakı içirdik. Meze yedirdik. Bunu insanlar keyif için yapmak için işlerini planlıyorlar. Biz bu kızı sürüye sürüye getirdik. Ve Çanakkale'den. Ve Hayati sağ olsun yarım saatte Çanakkale'den Odunluk iskelesine geldik.
Hayatı sırf ben arabadan ineceğim diye bir saatlik yolu, bir dakika bunu söylemem lazım.
<laughs> Harbiden bu arada.
Bu hayatı inanılmaz güzel bir şoför maşallah.
Ben direksiyoncusuyum, ona göre konuş.
Bu masada da bunu dememiz. Ama 55 dakikalık yolu 35 dakikada geldi.
<laughs> 30 dakika.
Arkadaşlar yemin ederim bu kız kaçacak diye yarım saatte geldik. 180 falan gördük.
Hayır hayır.
Cezayı hadi bakayım.
Baba, anne öyle bir şey yok. Bir dakika bana çevirin.
Ay pardon pardon pardon.
Söz hakkı doğdu.
Ha, evet ay sen de çekelim.
En son 165'ten sonra ayağımı gazdan çektiğimi hatırlıyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani biliyorsunuz zaten arkadaşlar.
Bir dakika, kapıları kilitlediğiniz kısmı söyler misiniz? <laughs> Ya lavabo ihtiyacım var her insanın olduğu gibi, kapıları kilitliyor. Mesela inecek, Yakıt alacağım.
İnme abi.
Kapıları kilitliyorsunuz.
Tut abi. Kaç yaşındasın?
Hayır tutamıyorum ben de.
Tut abla.
Ben de prostat var. <laughs>
<laughs>
Tutamıyorum.
Dönelim. Sonuç olarak dostlar, sabah uyandım dedim ki hayatım vlog çek.
Ama ben sorayım bir dakika. Ben de sana sorayım.
Sor tabii mantık.
Hı. Bu sabah uyandığında Bozcaada'ya gelme gibi bir düşünce var mıydı kafanda?
Aklımda Bozcaada'ya gelme gibi bir düşünce yoktu. Fakat video çekme düşüncem, vlog çekme düşüncem vardı. Ama insansız sıfata dönmek için tıraşa gittiğimden dolayı kameramı almayı unuttum. Sonradan geri dönüp almayı da üşendiğimden dolayı şu an telefonla vlog çekiyoruz.
Tüh. Olsun, bu da güzel çekiyor. O olsaydı daha mı iyi çekerdik?
Güzel çekiyor ama işte bunu videodan sonra konuşacağız, tartışacağız.
Tamam.
Yer alanım mesela çok kısıtlı.
<laughs>
O yüzden hepinizi alacağım airdrop'la, sonra istersen kendim alacağım.
Ha, aa.
Nasıl fikir?
Tamam, benden alabilirsin bu arada. Benim kameram kırık diye ben çekemiyorum.
Tamam. Mantıklı.
Benim yerim var.
AirDrop'la sana atıp kendim alacağım. Tamam. Bunu da çözdüğümüze
Tamam, olur. Aynen.
göre biz olduktan sonraki şunun şişenin dibini görmeye yakın olduktan sonra görüşürüz.
<laughs>
Ama tabii ki ben ağzımla içiyorum. Ağzımla içmeyenler olursa ki masada bilmiyorum, bence olacak.
Ben değilim.
Bak bir şey söyleyeyim.
Ya da hemen
Yanakları nasıl kızarmış. Gel buraya. Buraya gel.
Ben kızarıyorum ki zaten.
Buraya gel.
Sporda morarıyorum hatta.
Buraya gelmen lazım. Ya bu hiçbir şeyden anlamıyor ya.
şöyle yapman lazımdı ya. Bu yani olay bu.
Ben hiç sevilmemişim ki nereden?
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Yalan.
Buraya bir şey koy. Ezel müziği falan koy böyle alttan.
Bir dakika ben bir müzik var burada şu an.
Aynen.
Dın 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 dın.
Aynen.
Böyle siyah beyaz falan yap burayı.
Aynen. Sevilay'ın hüsranı.
<laughs>
Ben bugün kaçırıldım arkadaşlar ya.
Hayır. <laughs>
Buna bir inanmayacak mısınız? <laughs> Ben bugün kaçırıldım ya.
Bir şey diyeceğim. Kaçırılıp geldiği ortama bir bakar mısınız? Kaçırıp bunu buraya getirdik ya.
Daha ne yapalım? Daha ne yapalım?
Sanki elini ağzını yüzünü bağladık.
Evet. Bana dedi ki arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Sen de bizi çek. Sus artık ya. <laughs>
<laughs>
Konuşun. Konuşun.
Biz neden çıkmıyoruz?
Evet, neydi? Öyle yani.
Evet.
Keyfimiz yerinde.
Çok keyifliyiz.
Yamaz. Masada olmayanların şerefine. Tamam mı?
Onların sizin için de içiyorum.
Allah hepiniz için. Bütün Çanakkale için içiyoruz arkadaşlar.
Abartmasak mı?
Şey yapıyormuşum. Hop.
Yarası.
Bu kadar ama. <laughs>
Şu yok mu şu?
Şova gerek yok ya arkadaşlar.
Diyorsun. Evet. Konuyu açalım mı?
Hangi konuyu?
Söylemeyecek misin bu olayı?
Hangi olayı lan?
Neden biz video çekiyoruz şu an?
<laughs> Hangi olay? Ha şu. Bunu nasıl anlatabilirim?
Ha.
Şu.
Ya şunu yapacaksın alt tarafa Hayati.
Gel. Gel. Gel.
Ya.
Gözlük spor. <laughs>
<laughs> Sarhoş olmadığımızı kanıtlamak için bu videoyu çekiyoruz dostlar. Evet gel.
Asla sarhoş değiliz.
Kesinlikle.
Alakası yok.
Evet Burcu nasılsın? Burcu çok üşümüş arkadaşlar. Ve şu an sobaya sarılmak istediğini söyledi az önce diyormuşum.
Hayır canım, o kadar da değil yani.
O kadar değil mi?
Arkadaşlar asla sarhoş değilim.
Evet.
Bu ikisine sarhoş numarası yapıyorum. Daha after party'ye gideceğiz.
Şekil ha dostlar, görüyorsunuz.
Döndü.
Anlatmaya gerek yok.
Döndü.
Onu çekmiyoruz.
Çekiyorsun ya.
Çekiyor mu?
Çekiyorsun.
Çekmiyormuşum.
Burcu bir tuvalet bir soba, bir tuvalet bir soba arasında gidip geldiği için biz Burcu'yu hiç görmedik bugün.
Evet.
Görenler lütfen 18.90'a fotoğraflarını atarsa çok seviniriz.
<laughs> SMS aslında.
SMS atın Burcu.
Survivor 1890.
Evet Burcu.
Acun Ilıcalı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Aynen Burcu buradaydı.
Bana 500 gönderebilirsiniz eğer.
Bu numara gerçek mi bu arada? Ona göre koyacağım burası.
Benim kendi numaram.
O zaman koyamayacağız.
Benim numarama gönderirseniz.
Koymayalım bence bunu. Numarasını verdi. <laughs> Dostlar tam burasını keseceğim o zaman maalesef. Ne yapıyorsun Sevilay? İyi misin Sevilay?
Sinirliyim çünkü Burcu şu an milletin masasına gitti. Tanıdığı olabilir ama 45 dakikadır o masada.
Yalan. 10 dakika.
Hayır 10 dakika değil 45 dakika ve şu an adamın telefonundan fotoğraf çekiyor.
15 olsun.
Adam ayık, Burcu sarhoş, bir tık çakır ve Burcu'nun çakır olduğunun farkında. Ve adamın telefonundan fotoğraf çekiyor. Yarın o fotoğraflardan pişman olacak. Belki de olmayacak ama ben sinirlendim. Hayatı da sinirlendi ama belli etmiyor. Çünkü medeni çocuk. Ben Karadeniz kızıyım. O yüzden belli ediyorum ağzımda. O medeni. Ben Karadenizliyim. Aşağıdan yukarı titreme celdi.
Geldi mi?
Celdi vallahi.
Uşağım.
Celdi. Elim ayağım titredi bak.
<laughs>
Tam kapat.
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 Arkadaşlar neydik ne olduk? <laughs>
Ne?
Arkadaşlar neydik ne olduk?
Neydik ne olduk? Ben ayıkım arkadaşlar. Yoksa biliyorsunuz asla araba
Ben deyim.
Bir şey diyeceğim.
kullanmam.
Öncelikle Sevilay'a bakın. Gelirken neydi? Giderken ne oldu?
Kızların çok güzelsin.
Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul'u vardası.
İstanbul'u vardası.
Çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul havlardası.
Keşke gelmeseydi.
Arkadaşlar <laughs> arabanın altı vurmasın diye koca yürekli arkadaşlarımın yaptığı hareketi gösteriyorum. Telefonum içeride şarj olduğu için <laughs> bunu gösterip şu an dışarı çıkıp onlara yardım edeceğim. Ya da boş yapmaya devam edeceğim bilmiyorum ama bunu kesinlikle çekmem lazımdı.
O yüzden
Burcu nasılsın?
Efendim? Çok iyiyim.
Arkadan gelen siz birazcık kısabilir miyiz? Telif yemek istemiyorum şu an. Çok iyisin.
Hatta bu şarkıyı değiştirebilir miyiz?
Biz evden çıkalım mı?
Ben bu şarkıda da ağlarım.
Anlamadım.
Bir dakika, bir dakika. Nasılsın?
Bana bak bana.
<laughs> Evet bakıyorum.
Krize girmeyip bana bakar mısın? Şu an ne yapıyorsun?
Abi çok stresteyim ya şu an, şey sanki ünlüymüşüm de magazin beni çekiyormuş
Tamam.
Evet, şu
Bir
gibi falan.
an biz merak ediyoruz ne diyeceğim.
dakika. Soruyu soruyorum. Mutlu musun?
Çok.
Tamam. Daha olmamış arkadaşlar. Olunca açacağız tekrardan.
Önce Vex arkadaşlar.
Reklam yapıyor bize ya. Reklam sonra bu içilir mi ya? Dışlıyoruz deyip az <laughs> önce aynen.
Dedi bu mont içen erkek.
Burcu ne yapıyorsun? Mutlu musun? <laughs>
Yemin ederim asla görmedim ama
Bu arada şunu vurdu.
Küçüktüm, ufacıktım.
Onu koyacağım. Şuna, şuna, şuna vurdu.
Undertaker 619 Rey Mysterio.
Dostlar, bunlar beni salona attılar. Balkona çıkmış. Yorgan yoktu. <laughs> Sabah önce şunu buldum. Üstüme geçirdim. Hipotermi geçirmiş olabilirim. Hepsi Burcu'nun yüzünden. Yani bu kadar iptal olamazdın abi.
Ben kafam taşak gibiydi.
Olmamalıydı.
Arkadaşlar sorry.
Dostlar, şimdi günaydın.
Aa, günaydın.
Ayıldık.
Neredeyiz? Evet.
Seni çekiyor muyuz? Seni çekelim mi?
Bunu vloga koyacaksan hiç çekme. Koyamayacaksın çünkü.
<laughs> Koyacağım. Şimdi şöyle bir şey oldu.
Tamam bir sıkıntı yok. Arkadaşlar günaydın, yamulmuşuz amına koyayım ya.
Küfür etme.
Ha pardon. Arkadaşlar.
Ramazan'da yapacağım ben videoyu.
Ha yamulmuşuz ya.
Ben yamulmadım. Bir saatlik uykuyla duruyorum.
Benim gözlere bir bakın. Bozcaada. Bu kadar yeter yani. Bozcaada diyelim.
Bozcaada'da yanık koyuyor dostlar. Kahvaltı edeceğiz. Sonra da artık buradan selametle gideceğiz.
Nazlı mı? Arkadaşlar Bozcaada sokaklarında
Evet, kayboluyor muyuz?
kaybolmak imkansız. Bozcaada asla kaybolmaz.
Arkamda araba geliyor şu an. Dur, arabaya yol verelim.
Arabayı da çekelim.
Evet dostlar, şu an Bozcaada sokaklarında kayboluyoruz.
Nasıl?
Ya taşımıyorsun şu an.
Çok ağır değil mi ya? Benim büyüledi boynum ağrıdı bu arada.
Üşüme diye verdim.
Hayatım montunu üşüyorum diye aldım.
Üşüme diye verdim.
Boynum böyle oldu.
Çok mu kötü ağırdı montun? Bir şey diyeceğim.
Vallahi cebimde ne taşıyorum bilmiyorum ama ağır yani.
Ceset.
<laughs> Bayağı ağır.
Bir şey diyeceğim, yol bitti. Ver ver hadi, zor ver.
Gemiye şey yetişeceğiz diye şey yaptık ya.
<laughs> Üşüme diye vermiştim.
Hayatım.
Efendim.
Gemiye yetişeceğiz diye.
Gemiye yarım saat yok mu ya?
Arabayı ama çok dandik bir yerde bıraktık. Yolun ortasında.
Senin hatan.
Yo ondan.
Hayır, adam oraya geç dedi. Buçukta orada ol.
Senden ötürü.
Hayır hayır.
Benden ötürü mü be ya?
Sen ötürü be ya. Bir şey diyeceğim, çok bağırdım.
Senden güzel müezzin olurum.
Hayati.
Hayati bağırma be.
Mezun mü? Bana mezun diyen ilk insan olabilirsin.
Hadi bir ezan bakayım.
Evet dostlar, şimdi Burcu arkadaşımız şu görmüş olduğunuz Bozcaada Kalesi'nin tarihini anlatacak.
Bozcaada Kalesi'ne gerçek Bozcaadalılar asla gitmez.
Evet.
Bozcaada'da yaşayanlar da gitmez. Öyle böyle yalandan tatile gelenler gider. Ve bence gereksiz görüyorum ben.
Tamam. Buna bir de
<laughs> Gereksiz görülen yer.
gereksiz gören kişi.
Ve kaçırılan kız.
O artık onu bıraktık ya. Onu videodan silmeyeceğiz. O öyle kaldı. Evet dostlar, şu an nasıl zatürre olunur vloguna döndük. Aşırı bir rüzgar var ama şu manzarada bir video çekmek istedim dostlar. Hatta burasını bir küçük resim olarak şöyle alabiliriz. Hadi gelin küçük resim alalım. Dostlar şu an için mutlu değilim. Az önce çok mutluydum. Gemiyi kaçırdık. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Bir gittim abi. Sıraya koymuştuk arabayı. Gemi dolmuş. Yani 10 dakikada nasıl doldu bilmiyorum bu arada. Buçukta açıldı. 40 geçe gittiğimde gemi full dolmuştu. Dediler ki 6'da var. 4 saat boyunca Bozcaada'da mahsur kaldık. Sonra maç varmış bir tane. Bozcaada. Çekemiyor muyuz video?
Siz Yok, video öyle değil. Yoksa Bozcaada mı?
Ha, Bozcaada.
O zaman buyurun girebiliyorsunuz.
Ha, tamam. <laughs> Pardon. Şöyle. Bozcaada Spor'la Burhaniye Spor'un maçı varmış. O yüzden maça geldik. Biliyorsunuz ben maç izlemeyi de çok sevdiğimden dolayı şu an maç izliyorum yani çok saçma bir şekilde. Burada duracağız. Birkaç saat takılacağız. Sonra gideceğim, en önünde duracağım. Bu sefer kaçırmamam lazım çünkü yani. Bu sefer de kaçırırsam sıkıntı büyük olur dostlar. O yüzden oturuyoruz. Oturuyoruz mu?
Altı gemisini aldı.
İşte 4 saat buralardayız. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Bizim burada ne işimiz var?
YouTube videosunda sigara görünebiliyor mu?
Gözükebiliyor.
Gel buraya. Buraya gel.
Gözükmese iyi olur ama gözüküyor. Arkadaşlar 4 saat hiç geçmeyecekmiş gibi geliyor. Ve Selin'e sözüm vardı. Onu iptal ettim. Çok kızdı normal olarak. Çanakkale'ye dönünce Selin'i görmem lazım. Bu yüzden sırf. Kaçırmamızın tamamen sebebi şu arkadaşımız.
Bu arkadaşımız. Her neyse, modumuzu yükseltelim. Maçımızı izleyelim. İzleyelim mi?
Lay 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 lay. Bozcaada Spor. Lay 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 lay.
Ben Çan Spor maçına gidip vlog çekmemişim. Bozcaada Spor maçına gelip vlog çekiyorum, şaka gibi.
Abi. Alakasız ekip diye boşuna demiyoruz.
Yes.
Of, güneş çıktı, çok güzel bak.
İşte o biziz.
Isınacağız. Oley.
Şöyle yaptığım zaman. Evet dostlar. Modum çok düşüktü. Çok yoruldum. Çok sıkıldım. Yani gaza gelip şehir değiştirmek için yaşlanmışım arkadaşlar. Yani en son bunu Doğan'la yaptığımda çok eğlenmiştim ama şu an çok yorgunum. Yüzüm gözüm şişti. O yüzden kapalı havada gözlük takıyorum yani o derece. Neredeyim? Stadın etrafında falan dolaşıyorum. Çok sıkıldım çünkü maç şu an ara verdi. İşte Burcu arkadaşlarımla Sevilay arabada. Arabaya doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu an gemideyim. Saat 4.30. Ek bir sefer koymuşlar. Oraya geldik. Neden modum düşük diyeceksiniz. Çok sinirliyim ondan. Şöyle, Burcu gelmedi. Burcu şu an adada kaldı. Hani Burcu'yu bırakıp neden bindiniz deyip bizi dışlayabilirsiniz. Hani bize bir sürü şeyler de diyebilirsiniz ama biz Burcu'ya çok dedik yani gidiyoruz, gel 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 gel. Dedi gidin, yetişeceğim yetişeceğim yetişeceğim. Gittik, aradık, açmadı, yazdık, aç. En sonunda dedik tamam yetişemiyorum. Ben kalayım, siz gidin. Yani şu an bilmiyorum, garipim, üzgünüm. Çünkü hani arkadaşımla geldim, arkadaşımı bırakıyorum. Bu çok saçma bir şey. Ama yani oldu. Maalesef kaldı şu an Burcu. Bir sonraki feribotla gelecek anladığım kadarıyla. Ya da belki yarın gelecek, bilmiyorum. Evet dostlar, şu an bir araya girdik. Bir gün sonra Burcu'yu bulduk. <laughs> Ve Burcu'yu ayıltmaya çalışıyoruz hala. Evet, bugün pazartesi oldu ve Burcu hala iptal. İyi misin?
2 gün ya. 2 gündür yokum.
İyi misin?
Değilim.
Neden? Hayret, ilk defa değilim dedin.
Değilim çünkü. Hiç iyi hissetmiyorum kendimi.
Cumartesi gününü hatırlıyor musun?
Ağlayabilirim yani o kadar.
Dünü hatırlıyor musun? Pazar günü nasıl geçti? Dünle ilgili ne hatırlıyorsun?
Maça gittik.
Bizi gönderdin.
Aynen.
Sonrası yok.
Arkadaşlarıma bir yanlış yaptım. Sattım onları. Onlar gittiler. Ben de bugün geldim. Ama yine de beraber çorba içiyoruz şu an.
Evet. Son o zaman bitirmeyi ben yeni çekeceğim. Sen ne yapalım? Hani kanalımıza abone olsunlar mı?
Ne?
Kanalıma abone olsunlar mı? Kanalımız oldu hemen. Bir video çektik ya.
Aynen arkadaşlar, kanalımıza abone olun mutlaka. Çünkü çok salak videolar gelecek. Çok gülersiniz yani. Güzel. Bunu zaten izleyecekler. Ada şeyimizi.
İzleyecekler. Evet. Onun sonucunu şu an çekiyoruz.
Sonunda görecekler.
Sonu çekiyoruz. Evet.
İzlemeye devam edin bizi.
Öyleymiş dostlar. Hadi tamam, benim o zaman kapanışıma geçiyoruz şimdi. Çok garip bir video oldu. Yani nasıl başladık? Ne hale düştük? Neden böyle gözlüklerdeyim? Çünkü çok yorgunum. Yorgunluğumu gizlemek için gözlüklerdeyim. Ve sonuç olarak bitti. <laughs> Günümüzü noktalamak için de burada vlog açtım dostlar. Gerçekten çok garip bir video oldu bu. Hani daha önce çektiğim videoları hiç benzemeyen bir video oldu. Hani dolandırılıp adaya kaçtık videosu vardı ya. O video hep geliyor aklıma ama bilmiyorum ya. Her neyse. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz dostlar. Sosyal ağlarımdan da beni takip etmiyorsanız hem aşağıda linkleri var hem şuralarda bir yerlerde linkleri çıkacak. Takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşeceğiz dek. Şimdilik hoşçakalın.